Merhaba arkadaşlar. Mersin Üniversitesi Erdemli Uygulamalı Teknoloji ve İşletmecilik Yüksekokulu'na ait Bilgisayar Teknolojisi ve Bilişim Sistemleri bölümüne Bilgisayar Ağ Güvenliği dersine hoş geldiniz. Geçen dersimizde arkadaşlar yazılım güvenliği, buffer overflow hatalarından bahsetmiştik. Bu dersimizde de virüsler ve yapılarından bahsedeceğiz. Nedir virüs? Ne tür virüsler var? Yapıları nelerdir? Birbirlerinden farkları nelerdir? Bunlardan bu hafta bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle virüs nedir? Bir virüs ya da bilgisayar virüsü, hani günlük hayatımızda normalde organik virüslerden bahsedecek olursak biliyorsunuz özellikle mikroskopun keşfiyle birlikte arkadaşlar virüs kavramı tanımlanmış. İşte canlı veya faydalı hücrelere veya canlı hücrelere diyelim, kendini tutturarak hastalık yaymaya, vücudu veya organeli devre dışı bırakmaya çalışan canlılardır diye söyleyebiliriz. Nasıl ki normal canlıları yaratan birisi varsa virüsü de yaratan aynı kişidir. İşte bilgisayar virüsü de aynı kavram üzerinden arkadaşlar. Bizim bir elektronik aygıtı çalışabilir hale getirmek için bir yazılım kavramının olduğunu biliyoruz. İşletim sistemi kavramının olduğunu biliyoruz. Yazılım ve işletim sistemlerinin kod parçalarıyla oluşturulduğunu da bildiğimize göre arkadaşlar bilgisayar virüsleri de bir tür kod parçalarıdır. Nasıl örnekleyebiliriz? İşte bir bilgisayar virüsü belleğe yerleşen, çalıştırılabilen programlarını kendilerine ekleyen, kendini ekleyen, yerleştiği programların yapısını değiştiren, kendi kendini çoğaltabilen kötü amaçlı programlardır olarak tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. İşte şurada örneğin bir tane görüntü var. Bu da bir virüs kodudur. Tabii burada basitçe işte ekranla ilgili bir işlem gerçekleştirilmiş. Bazı bölümler gizlenmiş yıldızlı olarak. Amacı işte virüsün, yani şu kodun çalışabilir olarak yayılmasını engellemektir. Şimdi programlama şekline göre de arkadaşlar bilgisayara zarar vermeye yönelik genellikle ilk zamanlarda bilgisayara zarar vermeye yönelik geliştirilmiştir virüsler. Assembler programlama dilini genellikle kullanır.
Boyutları da işte birkaç kilobayt, yani 1-3 kilobayt, 5 kilobayt gibi çok düşük boyutlarda olması önceliklidir. Tabii günümüzde biraz sonra dersimizin ilerleyen bölümlerine gireceğimiz gibi bazı virüs yapıları boyuta çok da dikkat edecek durumda değildir. Bilgisayar virüsleri de diğer yazılımlar gibi arkadaşlar kendiliğinden ve esrarengiz biçimde ortaya çıkmamıştır. Programcılar tarafından geliştirilmiştir. Bilgisayar virüsleri özellikle birden fazla dosyaya ulaşabildiği için bu kavramı almış. Yani bilgisayar içerisinde bulunan ilk kavram olarak bilgisayar içerisinde bulunan faydalı dosyalara kendilerini bulaştırmalarından ötürü bu kavramı almışlar. Virüslü dosyalar işte günümüzde elektronik postalarda yayılabildiği gibi arkadaşlar flash disklerle yayılabiliyor, USB sürücülerle yani. Geçmişte ilk virüsler işte disketlerle özellikle çok yayılıyordu. Fiziksel olarak taşınabiliyordu. Günümüzde ise özellikle ağ üzerinden, internet üzerinden yayılmaları arkadaşlar mevcut. E-posta dediğimizde yine internet üzerinden ama değişik platformlar, işte özellikle dosya paylaşım siteleri, crack siteleri gibi sitelerden virüslerin yayıldığını biliyoruz. Peki şöyle söyleyelim, ilk virüs nedir, ne amaçla çıkmıştır diye düşünecek olursak arkadaşlar. Yani hani tabii şöyle söyleyelim, virüs kavramından önce ilk virüs olarak tanımlanan program nedir ya da nasıl çıkmıştır? Bu da yine tamamen arkadaşlar lisans koruma amacıyla çıkmıştır. Geçmiş bilgisayar tarihinde arkadaşlar brain, yani beyin kavramıyla bilinen 1986 yılında bir yazılım çıkmıştır. Bu yazılım özellikle oyun satan dükkan, oyun dükkanında, yani disketle oyun, işte Amiga, o dönemler Amiga, PC'ler çok yaygın değildi de Atari gibi oyun bilgisayarlarında disketlerle oyunları satın alınabiliyordu arkadaşlar. Tabii dükkan bu disketlerin kopyalanmasını önlemek amacıyla, çünkü bir oyunu satışları düştüğünü fark ettiklerinde nedenini araştırmışlar. Bir oyunun ortak 3-5 kişi parayı biriktirip, birleştirip oyunu satın alıyor. Disketleri kopyalayarak çoğaltıyorlar. Bunu fark ettiklerinde de dükkanlarından işte Yazılım çalınmasını, bu şekilde yazılım çalınmasını önlemek isteyen iki kardeş yazılım hırsızlarının disketlerinin ön yükleme sektörünü etkilemesi için Brain virüsünü tasarlamışlar. Disketler kopyalandığında virüs yayılıyor. Yani orijinal disket üzerinde herhangi bir şekilde etkin olmuyordu. Disketin kopyalandığı tespit edildiğinde virüs kendisini diğer disketlere de yayıyordu ve bellekte aktif olup sistemi çalışmaz hale getiriyor. İşte bu da bir arkadaşlar yazılımcının ihtiyaçtan doğan bir yazılım geliştirmesiyle ortaya çıkmış. Tabii bu virüs kavramı günümüzde çok fazla amaç, çok değişik amaçlarla kullanılabiliyor. Şimdi bilgisayar virüslerini işte birden fazla burada bunları söyledik. Virüs çeşitleri nelerdir? Dosya virüsleri arkadaşlar, ön yükleme sektörü ya da boot sektör virüsleri <clears throat> veya bazen MBR olarak da MBR olarak da geçer. Makro virüsler, ağ virüsleri, eşlik ya da companion virüsleri, yazılım bombaları ya da logic bomb deniliyor genelde buna arkadaşlar. Cross-site scripting virüsleri, sentineller, DOS virüsleri gibi çeşitleri var. Bunlar virüs olarak tanımlanan ya da virüs kavramının alt başlıkları arkadaşlar. Şimdi dosya virüsleri nedir? Gelelim dosya virüslerine arkadaşlar. Asalak ya da yürütülebilir virüsler olarak da söylenebiliyor bunlar arkadaşlar. Kendilerini yürütülebilir dosyalara, sürücü ya da sıkıştırılmış dosyalara tutturan ve konak program çalıştırıldığında etkinleşen kod parçacıkları olarak söyleniyor. Etkinleştikten sonra virüs kendini diğer program dosyalarına tutturarak yayılabiliyor ve programlandığı şekilde, yani hangi amaçla programlandıysa kötü amaçlı faaliyetini gösterebiliyor. Tabii birincisi kendini çoğaltmadır. İkincisi de işte hangi amaçla yazıldıysa o amacı gerçekleştirmedir. Birçok dosya virüsü kendilerini sistem hafızasına yükleyip sürücüdeki diğer programları araştırarak yayılıyorlar. Yani ilk bir virüslü programı çalıştırdığınız an belleğe yerleşiyor. Ondan sonra diski araştıran virüsler de var. Onun yerine sizin her açtığınız, belleğe yüklediğiniz her programa kendini kopyalayan virüsler. Yani şöyle söyleyelim, siz örneğin bir işte internetten crack indirdiniz, çalıştırdığınız programı belleğe kendini virüs atar. Ondan sonra bilgisayarı kapatmadan Ne yapıyorsunuz? İşte Word'ü açtınız, Word'de bir doküman çalıştınız, kendini Word'e yapıştırıyor. Excel'i açtınız, Excel'e yapıştırıyor. İşte Zoom'u açtınız, kendini Zoom'a ekliyor gibi açtığınız belleğe yüklenen her programa kendini yüklemeyi sağlıyor. Tabii siz arka planda sistem dosyalarına da kendisini yine kopyalıyor. Bir diğer yöntemi de dediğimiz gibi bu diskte bulunan tüm dosyalara, çalıştırılabilir dosyalara kendini eklemektir. Bunu da çok fazla tercih etmiyor virüs yazarları. Çünkü diski araştırmak demek kendini belli etmek anlamına geliyor arkadaşlar. Virüs tüm sisteme ya da bulaştığı programı ortak kullanan sistemlerin tüm alanlarına yayılana kadar defalarca kendini çoğaltır. Yayılmalarının yanı sıra bu virüsler hemen ya da bir tetikleyici vasıtasıyla etkinleşen tahrip edici bir tür bileşeni de bünyelerinde barındırıyorlar. Yani virüs kendini kopyalarken tahrip edici özelliğini de diğer kopyaladığı bölümlere yapıştırıyor arkadaşlar. Tetikleyici nedir burada? İşte özel bir gün olabilir. İşte 8 Şubat Sevgililer Günü için yazılmış virüs vardı zamanında. Veya işte virüsün belirli bir kopyalanma sayısına ulaşması olabilir. Ya da önemsiz, yani bizim için önemsiz ama virüsü yazan için önemli olan bir herhangi bir tetikleyici o da olabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu tür virüsler özellikle kendilerini dosyalara kopyalayarak çoğalma yönünde bir etkinlik izliyor. Tabii günümüzde bu virüsler hemen hemen kalmadı arkadaşlar. Yani virüsler kendisini dosyalara kopyalayarak çoğalma işi özellikle günümüzde kalmadı. Çünkü her dosya kendisinin boyutunun ve bazı MD5 özetini alarak bu özete göre kendisinin kontrol edilmesini, antivirüsler tarafından kontrol edilmesini sağlıyor. Antivirüs yazılımları bu dosyalar kontrol ettiğinde bu MD5 özetlerine bakarak dosyanın değiştirilip değiştirilmediğini anlıyorlar. İkincisi ön yükleme ya da boot sektör virüsleri arkadaşlar. Bu da özellikle günümüzde artık etkinliği kalmamış, pardon, virüslerdir ama bir dönem çok yaygındı. Ön yükleme sektörü, yani işte bir diskin ilk çalıştırıldığı veya işletim sisteminin ilk yüklendiği bölümdür sabit disklerde veya diğer disklerde arkadaşlar. Tüm bilgilerin saklandığı, yani ön yükleme bilgilerinin saklandığı ve bir program vasıtasıyla işletim sisteminin başlatılmasını sağlayan bölümdür boot sektör. Virüs her açılışta hafızaya yüklenmeyi garantilemek amacıyla kodlarını ön yükleme sektörüne yerleştiriyordu. Belki de günümüzde sayıca azalmalarının nedeni de bu arkadaşlar. Yani işletim sistemleri kendilerini bu sektörleri korumak için tedbirler aldı. Bu yüzden de günümüzde sayılar bayağı bir azaldı. Programlar eskiden disketlerle çok yayılıyordu. Özellikle 90'larda Crazy Boot diye bir virüs vardı arkadaşlar. Crazy Boot. Yaptığı disket kopyalama esnasında, yani siz diskete bir program kopyalıyorsunuz. Hard diske bulaşmıştır. Diskete de kendisini otomatik bulaştırıyordu. O disketi taktığınız herhangi bir bilgisayarda da virüs kendisini çoğaltıyordu. Tabii günümüzde demeyelim de CD-ROM'lar, yani disketlerden sonra CD-ROM'ların çıkmasıyla arkadaşlar CD-ROM'ların değiştirilemez olmasından dolayı kendilerini çoğaltamaz hale geldiler ve çok fazla yayın hani şeyi etkinliği azaldı. Ama son dönemde USB disklere özellikle kendilerini bulaştırma yönünde etkinlikleri mevcut arkadaşlar. CD-ROM hani özellikle bunların dağılmasını engelledi. Ön yükleme virüsleri hala var ama özellikle flashlarla, USB disklerle yayılıyorlar. En çok bilinen arkadaşlar boot sektör virüsü dediğimiz gibi Crazy Boot'tur. Bir de bir dönem yine 90'larda ortalığı kasıp kavuran One Half diye bir virüs vardı. Belki daha önceden bahsetmişizdir ama şöyle bir ismini yazalım. Şu şekilde, yani 1,5 One Half virüsü. Bu virüs hem dosya hem de boot sektör virüsüdür. Bu virüs kendisini boot sektöre bulaştırdığında arkadaşlar herhangi bir etkinliği yoktu. Yani Windows ortamı değil, DOS ortamında özellikle yaygındı. Herhangi bir etkinliği yoktu. Belleği dolduruyor. Yani belleği meşgul ediyordu. Bellekte hem dosya virüsü olduğu için de çalışan dosyalarla da kendisini sürekli belleğe kopyalıyordu. Bilgisayarın kilitlenmesine, donmasına sebep oluyor. Tabii bu kilitlenme, donma dediğimiz kavramda da bilgisayarın reset tuşunu kullanarak bilgisayara reset atmak gerekiyordu. Hard reset derler buna. Yani kontrol alt tuşu yerine reset tuşuyla reset atmak gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam 30 ya da 50 idi. Yani şu tam sayıyı net hatırlamıyorum arkadaşlar. 30 reset ya da 50 reset gibi belli bir sayıda reset atıldığı an boot sektörü ve MBR'yi siliyordu. Master Boot Record'u siliyordu. MBR'nin silinmesi demek arkadaşlar. Yani MBR kitaplardaki içindekiler kısmıdır. Hard diskin hangi bölümünde hangi dosyanın bulunduğunun kayıtlı olduğu bölümdür. MBR'yi sildiği an hard diskteki hiçbir bilgiye erişemiyor. İşletim sistemi dahil. Bir bilgisayar açılmıyordu ve siz bir işte kurtarma programıyla bile bu dosyalara erişmeniz, tabii günümüz kurtarma değil, o dönem için kurtarma dosyalarıyla, programlarıyla bu dosyalara erişmeniz bile bazen imkansız hale geliyor. Tabii dediğim gibi özellikle Windows işletim sistemi ile birlikte bu MBR ve boot virüsleri arkadaşlar etkinliğini bayağı bir azalttı. Günümüzde hemen hemen kalmadı ama yine de USB disklerle yayılıyor. Bir diğeri makrovirüsler. Günümüzde özellikle plaza dediğimiz, yani işlik, beyaz yakalı işletmelerde, çalışanların, beyaz yakalı çalışanların bol olduğu işletmelerde yaygın olarak var olan virüs türü makrovirüsleri. Özellikle makrolar içeren çeşitli program ya da uygulamalarca yaratılmış dosyalara bulaşan virüslerdir arkadaşlar. Burada da hani resimde de gördüğünüz gibi özellikle Word, Excel, PowerPoint bu konuda en yaygın kullanılan programlar. Ofis programlarının hepsine bulaşıyor. Onun haricinde CorelDRAW gibi farklı yazılımlar da yine içerisine makro barındıran yazılımlar da bu virüsten etkileniyor arkadaşlar. Makrovirüsler işletim sisteminin değil, ait olduğu uygulamanın dilinde yazıldığı için platformlardan bağımsızdır. Yani Windows, iOS, macOS fark etmiyor. Bu virüsler arkadaşlar o programın bulunduğu her türlü ortama bulaşabiliyor. Uygulamayı çalıştırabilen tüm işletim sistemlerinin arasında yayılabiliyor. Uygulamalardaki makro dillerinin sürekli artan kabiliyetleri ve ağlar üzerinde yayılma olasılıkları bu türden virüsleri büyük tehdit haline getirdi. İlk makro virüsü Microsoft Word için yazılmış arkadaşlar. 1995 yıl Ağustos'unda da tespit edilmiş.
Hani bugün hala virüs, makro virüsü var. İşte bir dönem Melissa özellikle en çok ortalığı kasıp kavuran virüstü arkadaşlar. Melissa virüsü. Bunun haricinde işte farklı virüsler de var. Melissa virüsü ne yapıyordu? Makro, yani Word dosyalarında ki bu Melissa virüsünü yanlış hatırlamıyorsam bir lise öğrencisi annesine doğum günü sürprizi olarak yazmış. İşte annesine e-posta olarak gönderiyor 95'lerde. Annesi bu postayı açıyor. İşte annesine doğum günü zarfı çıkartıyor. Açtığı her türlü belgede, Word dokümanında hangi belgeyi açarsa açsın annesinin doğum gününü kutlayan bir metin çıkarıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam belki farklı şeyler de vardır. Bu şekilde özellikle tüm dünyaya da yayıldı ve belleği doldurduğu için bilgisayarlara kilitlenir hale getirdiği için de arkadaşlar yine ortalığı kasıp kavuran bir virüs türüydü. Evet, ağ virüsleri var. Bunu da ikinci derste devam edeceğiz arkadaşlar. İkinci derste görüşmek üzere.